Domuz türevleri veya domuzdan mamul katkılar var. Ona bakacak. Diğeri hangileri kanserojen, hangileri risk oluşturuyor onlara bakacak. Ona göre tercih edecek. Yiyebilir, içebilir ayrı mesele. Yani bu özellikle gıda boyalarına, sonra ilaç konusuna falan dikkat etmek lazım. Yani vücudun tolere edebilir miktarları var. Yani belli miktarı aşmadığı takdirde vücut onu çevirebilir.
Evet.
Ama siz sürekli o tür ürünleri alıyorsanız vücut taşabilir tabiri caizse. Taştığında hiç beklemediğiniz rahatsızlıklar çıkarabilir veya onu tetikleyebilir. Onun için son yıllarda birçok ortamda bu kanserin veya buna benzer şeylerin patladığından bahsediliyor, artışından.
Artmasının sebebi, evet.
Bunun birçok neden olabilir ama nedenlerden biri de bu gıdalar olduğu söyleniyor. Bunları ciddi şekilde incelemek, bakmak lazım yani.
Biraz da efendim acaba kentlerde yaşam oranımız arttı, bu endüstriyel gıdalarımız arttı. Dolayısıyla katkılar işin içine girince biraz da bunların etkisi mi e, çoğaldı?
Tabii şimdi şu, şu var tabii, e, tüketicinin tercihiyle ilgili. Şimdi e, hangi mevsimde ne yiyecek ve endüstriyel gıda istiyorsa, diyelim ki e, falan yerde e, kış mevsiminde şu ürün istiyorsa o konudaki katkıya veyahut da üretim metoduna katlanmak zorunda.
Evet.
Yani bakacak onu. E, ya mevsimine göre ürünleri tüketecek, özellikle tarımsal ürünlerde diyelim. E, veyahut da diğer endüstriyel ürünlerde de bilinçli tercihler yapacak yani. Bu bir vaka. Onun için dedim ben kaçınmak, sıfır demek mümkün değil.
Evet.
Yani bütün endüstriyel ürünler katkılıdır, kötüdür falan filan değil. Yani her ürünün e, e, sevdiğimiz, severek yediğimiz ürünler de var. Yani bu da bir gerçek. Yani tamamıyla tarladan çıktığı gibi veya falan oldu. Bir de e, bir yalın ürünler var. Bir de oluşturulan ürünler var. Endüstride oluşturulan yeni tatlar, yeni yiyecekler var. Şimdi bunlara eğilimimiz varsa, bunları yiyorsak bileceğiz. Bunlardaki e, sıfır risk olmadığını bileceğiz. Yani bunların teknoloji kullanıldığını ister istemez bunların muhafazası için, efendim raf ömrünü uzatmak için belli şeylerin, koruyucuların katılması gerektiğini bilecek. Ona göre tüketecek yani.
Peki şey sorayım efendim, e, bu organik pazarlar kuruluyor artık ilçelerimizde.
Evet. Evet.
E, büyük kentlerde de e, artık revaçta mı diyeyim, yeni yükselen bir trend mi diyelim.
Tabii oraya doğru gidiyor.
Bunların organik olup olmadığını nasıl sertifikalıyorlar, nasıl bir yöntem var?
Evet, oraya doğru gidiyor. Şöyle, o konuda da gelişmeler var ama bazen bir insanlar bilmeden doğal, organik deyip bir e, ağızdan salladıkları var. Bir de gerçekten organik olanlar var. Yani organik ürünlerin onun e, prosedürü var, mevzuatı var. Ona göre belgelerin alınması lazım. Yani tabii belgesi görülecek.
Belgeleri var.
Yoksa adam diyor ki köyde yetişti bu doğal organik falan diyor. Yani köyde yetişmesi tek başına e, ifade etmiyor. Yani evet. Onun tohumundan, bulunduğu ortamdan ilaç verilip verilmemesi, sonra o çevredeki üretim, yani orada asit yağmurlarının olup olmaması, başka toprak analizi, birçok faktör var. Şimdi bu işte bilmesi, evet, evet bunu bilecek.
Yan tarlada mesela,
Öncelikle organik ürün ne? Yani sadece E, kırsal alanda yetişmesi, köyde yetişmesi veya o kişinin organik doğal demesi yetmiyor. O zaman sertifikasına bakacağız. Bunların sayısı çoğalıyor. Tabii bunların bir zinciri var. İşte maliyeti var. Bunların fiyatları yüksek.
Biraz daha yüksek oluyor, evet.
Yani her yerde bulunamıyor. Ama her pahalı satılıyor organik anlamına da gelmez. İşte sertifikasına bak, bakmak. En kötü ihtimalle organik bir şeyler satıyorsa tamam bunun sertifikasına bakalım diyecek. Yani sertifikalandırma kuruluşları da e, o konuda hassasiyetle durduğunda onlar organik belgesi varsa organik olduğunu kabul edeceğiz artık. Yani bir şüphemiz varsa şikayetçi olacağız yine. Yani bu da organik üretmek, onu sürdürmek onlar da ayrı bir şey ama e, burada bilmek işte. Yani organik demesi yetiyor mu? Köyde yetiştirmesi yetiyor mu yani? Yol güzergahlarında var. Bakıyorsun kışın orada ürünler satıyor. Şimdi insanlar teveccüh gösteriyor ama şunu düşünecek ya bu mevsimde buranın ürünü çıkmaz. Bu buranın ürünü değil.
Bravo. Bravo.
Yani bunu halden alıp getirip iki katına da satıyor insan.
Ha, aynen öyle.
Burada tüketicinin aldatılması da var ama tüketici de buna gelmemesi lazım yani. Şimdi yolda bakacak yani orada etrafta çileğin çıkma ihtimali var mı? Kirazın çıkma ihtimali var mı?
Bravo.
Domatesin çıkma ihtimali var mı? Yoksa köyde, köyün yolunda satması onun e, köyde yetiştirildiği veya doğal yetiştirildiği anlamına gelmez. İşte biraz önce bahsettiğimiz işte bizim kitabın çıkış noktası. Çömlek toprak kaptan diyorsun ama hiç fark etmeden adam içinde kurşunlu sır kullanıyor ve size daha e, zarar veriyor. Şimdi bunları e, kabataslak bilmemiz lazım. Yani özellikle bu e, tarımsal ürünlerde veya bu sebzede, meyvede şöyle bakmamız lazım. Yani biraz e, onun yoğunlaştığımızda, muhakeme ettiğimizde yüzde ellisini çözeriz zaten. Detayı kalır. Hani üzerindeki ilaç var mı? O zaman e, nasıl gidereceğiz? Asgariye nasıl indireceğiz? Bunu yıkarken özen göstereceğiz gibi.
Evet. Yani sonuç olarak hepimiz, üreticiler de dahil olmak üzere hepimiz birer tüketici olduğumuzu düşünüyoruz ve bunun çözümü gıdamızın güvenliğini sağlayacak olanlar da bizatihi kendimiz olduğunu anlıyorum ben buradan.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla buna ilgi göstermemiz, gıda güvenliğimizi kendimiz başta olmak üzere bütün etrafımızda da e, daha güvenli hale gelebilmesi için çaba sarf etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu kendiliğinden işte öğrenilecek bir şey değil. Bunun için ilgi duyup bunun üzerine çalışma yapmak gerekiyor.
Evet.
Ben son olarak e, sizden programımızın artık sonuna geldik.
Evet. Evet.
E, söyleyeceğiniz bir şey var mı? Ve e, mümkünse bu programın daha da devamlarını yapmak isteriz efendim, vaktiniz müsait olduğu sürece.
İnşallah diyelim süre içerisinde bakalım.
Çünkü biliyorum ki konuların hepsini konuşamadık.
Evet.
Sizde daha da konuştuğumuz birçok konu var.
Evet.
Özellikle yediğimiz gıdaların davranışlarımıza etkileri konusunda.
Evet. Evet.
Ee, inşallah bir dahaki programda bu konularda da e, tekrar konuşuruz.
Evet. Evet.
Bu rehber niteliğindeki ürününüzü, eserinizi e, burada hem seyircilerimizle paylaşmış olalım, hem de e, son olarak Söylemek istediğinizi alalım.
Evet. Evet, ben e, her şeyden önce teşekkür ediyorum. İşin e, e, derdimiz bu. Yani hem üreticimize hem tüketicimize e, onları uyandıracak veyahut da gündemlerine getirecek bir fırsatı verdiğiniz için. E, ben esas itibarı bu alanda birçok kişiyi, bilim adamlarını, e, arkadaşlarımızı, bu konuları daha iyi bilenleri çalışma yapmaya davet ediyorum. E, vatandaşlarımızın, üreticilerimizin, tüketicilerimizin bilgilendirilmesi lazım. Bunu gündemimize almamız lazım. İkinci son olarak şunu söylemek isterim. İnsan eşrefi mahluk diyoruz yani. İnsan. Kim yiyor? İnsan. Kim üretiyor? İnsan. Şimdi insan kendi insanlığa zarar verir hale geldi yani. Şimdi yani şey güzel bir atasözü vardır yani Kızılderililerin. İnsanoğlu bir müddet sonra paranın özet olarak söyleyeyim yenmediğini anlayacak diyor ama iş işten geçecek.
Evet. Evet, bravo.
Dolayısıyla biz insanlık, insanoğlu kendi e, geleceğini, soyunu neredeyse yok etmeye doğru gidiyor. Niçin? Doyuracağım diye. Daha çok yemeye çalışıyoruz. Daha çok üretilmesi gerekiyor. Daha çok üretilirken alanlar, tarım alanları, doğa, çevre kirletiliyor. Kirli çevreden üretilen ürünü yiyoruz. Daha e, huzurumuz bozuluyor. Böyle bir kısır döngü var. Onun yerine biz sağlıklı beslenmeyi öğreneceğiz.
Evet.
Her e, önümüze gelen abur cubur yiyip öyle e, obezlikten yakınmayacağız.
Nefsimize hakim olacağız.
Sağlıklı beslenmeyi öğreneceğiz. Sonra e, insan gibi kıymetli bir mahluk, eşref mahluk. Hem ben hem cinslerime zarar vermeyeceğim. Ürettiğimden diyeceğim ki öncelikle şu şuur olmalı, bilinç olmalı. Bu ürettiğimi bir insan yiyecek yani benim gibi. Ben yiyorum, ben yiyorum. O zaman burada hassasiyet göstereyim yani. Yoksa ben bunu yiyeceğim, bunu pazara sunuyoruz. Ben işte buradan şu ürünü yemem, diğer oyunu yesin, üç kuruş kazanalım dediğinde bu büyük bir vebaldir.
Bravo.
Hem e, en büyük insan hakkı ihlalidir, hem kul hakkıdır. Bu konularda dikkat etmemiz gerekiyor. Kendi kendimizin kuyusunu kazmamamız gerekiyor. Çünkü nesili etkiliyor. Dolayısıyla e, bu günkü yediğimiz ürünler, bu çeşit ürünler e, yıllar sonra bizlerde ne tür hastalıklar çıkaracak, ne tür, ne tür sorunlar çıkaracak daha henüz bilmiyoruz. O bir meçhule doğru gidiyoruz.
Evet.
O zaman bir, evet, evet, evet.
Geleceğimizin daha sağlıklı olması için.
Topyekün, topyekün buna duyarlı olmamız lazım.
Evet.
İşte insan eşrefi mahluk diyor ama ağzına rastgele şey koymamalı. Ben son olarak da şunu söyleyeyim.
Bravo.
Hem Hazreti Peygamber böyle buyuruyor hem de güzel bir söz söyleniyor. Mide havuza benzer diyor. Havuza benzer.
Evet.
Havuza ne girerse damarlarda, borularda o dolaşıyor su. Dolayısıyla siz midenize sağlıksız bir ürün koyduğunuzda damarlarınızda, vücutunuzda o kirli şey dolaşıyor yani. Neyse bu. Yani kazancınız helal değilse, Yediklerinizin içeriği temiz ve helal değilse vücutunuzda, damarlarınızda o dolaşıyor. Dolayısıyla bu vücutta e, temiz olmayan şeyler dolaşıyor ve o vücuttan yani bizim sağlıklı, işte çok mutlu olmasını beklememiz, sağlıklı olmasını beklememiz mümkün değil. Onun için e, saygıdeğer e, izleyenlere şunu söylüyorum. Lütfen ağzımıza girenlere de çıkanlara da dikkat edelim diyoruz.
Dikkat edin.
Bunu dikkat ettiğimizde hepimiz daha mutlu, daha huzurlu bir hayat yaşayabileceğiz diyorum.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaymakamım. Ee, inşallah bir dahaki programda buluşmak üzere diyorum.
Ben tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Tadı damağımızda kaldı.
Evet.
Herhalde seyircilerimiz de e, çok severek izlediler. Çok teşekkür ediyoruz. Zahmet verdik, vaktinizi aldık.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum. Başarı diliyorum.
Meslektaşlarınıza ve diğer ilçelere de örnek olması amacıyla herkese bu kitabı tavsiye ediyoruz. E, gıdanıza ve güvenliğine lütfen önem verin.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Peki.